Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kış aylarında yaşamlarını sokakta sürdüren evsiz vatandaşları misafir ettiği Bimekan'da kalanların beslenme, barınma ve sağlık hizmetleri gibi temel ihtiyaçları karşılanıyor.
Önce ellerimiz yıkanır, sonra dezenfekte. Daha ne olsun?
Büyükşehir Belediyesi ekipleri Bimekan'da yatakhaneden yemekhaneye kadar her yeri düzenli olarak dezenfekte ediyor. Bimekan'ı kullanan vatandaşların günlük rutin olarak ateşleri ölçülüp sağlık kontrolleri yapılıyor.
Fehmi amca, bugünkü ateşin 35.7. Gayet güzel. Her şey yolunda.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm.
72 yaşındaki Fehmi Güney Bimekan şartlarının son derece iyi olduğunu ifade ederken Cengiz Karagöz ise burada çok iyi bakılıyoruz. Binamızın her yeri dezenfekte ediliyor.
24 saat sıcak su var.
Günde 3 öğün yemeğimizi yiyoruz.
İsmim Cengiz, soy ismim Karagöz.
Sıcak suyumuz var dedi.
Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e teşekkürler ediyoruz. Burada çok iyi bakılıyor. Efendime söyleyeyim, buranın haftalık ilaçlama yapılıyor. Komple binamız. Sıcak suyumuz var. Günde 3 öğün yemeğimizi yiyoruz. Sabah çorbamız, yemeğimiz, çamaşırlarımız yıkanıyor. Hani herhangi bir sıkıntımız yok. İlaçlarımız oluyor, maskelerimiz, eldivenlerimiz temin ediliyor.
Kalp ameliyatı olan ve aynı zamanda KOAH hastası Nazım Dönmez ilaçlarının dahi verilmesinden dolayı mutluluğunu dile getirdi.
Burada ilaçlarımızı da alıyorlar. Günde 5-6 sefer el dezenfektanı döküyorlar ellerimize. 2 güne bir odalar dezenfekte ediliyor. Yemeklerimiz güzel. Buradaki personel çok iyi, anlayışlı hepsi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımıza da teşekkür.